Doğalgaz faturalarında yeni dönem sinyalleri verildi. Konuya dair detayları Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı açıkladı. Bakan Alparslan Bayraktar kademeli ödemelerin başlayacağını duyurdu. Detaylara bakalım. Havalar soğumaya başladı. Kış yavaştan yüzünü gösteriyor. Milyonlarca vatandaşın gözü kulağı doğalgaz faturalarına çevrildi. Tam da bu noktada Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar'dan açıklama geldi.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar doğalgaz faturalarında değişikliğe gidileceğinin sinyallerini verdi. Bakan Bayraktar elektrikte olduğu gibi doğalgazda da faturaların kademeli fiyatlandırmaya geçileceğini duyurdu.
Kademeli fiyatlandırma elektrik faturalarının ardından doğalgaz faturalarında da etkili olacak. Uygulamayla farklı iklim koşullarına sahip olan illerin tüketim farklılıkları göz önünde bulundurulacak. Az tüketenin az, çok tüketenin gerçek maliyetini ödeyeceği yeni dönem hakkında ayrıntıları dile getiren Bayraktar, doğalgazda da elektrikte olduğu gibi 2025 Şubat ayında kademeli fiyatlandırmaya geçmek istiyoruz. Ama doğalgazda farklı durumlar da var. Mesela memleketi Erzurum gibi soğuk bir yer olan normal bir vatandaş belki 1200 metreküp tüketiyor. Antalya'da bu tüketim 600 metreküpe düşüyor. Burada iller bazında bir çalışma olacak ifadelerini kullandı.